Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir oyun videosuyla karşınızdayız. Oğlumla birlikte bugün Let's go!
Let's go!
Oğlumla birlikte bugün Roblox oyunu oynayacağız. Parkur oyunu galiba. Bakalım.
Böyle yükseliyor baba.
Nasıl?
Yükselirken bol bol zıplama oyunu.
Zıplayalım o zaman. Bunda hiç şey yok mu? Ölmüyor muyuz? Ha?
Ölmüyoruz.
Aa, süpermiş.
Ama düşersek en başa atıyor.
<laughs> Çok iyi. He, en başa. Bakalım biz neredeyiz, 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 neredeyiz? Daha listede ismimiz yok. Zıpla o zaman. Zıpla oğlum. Evet arkadaşlar, Roblox parkuru bulduk bir tane yine kendimize.
Baba, adam onu geçince ona basınca açılıyor bak.
Bakayım.
O geçti, ona bastı, içinden geçiyor.
He, o açıyor birisi. Değil mi?
Önde kimin?
Önce birisi. Heh, açtı.
Teşekkürler.
Dostum çok güzel, imece usulü dayanışmalı bir oyun yani bu. Güzel gerçekten. Evet arkadaşlar, uzun süredir oyun kaydı yapamıyorduk. Tekrardan başladık.
Çıkamıyorum baba, çıkamıyorum.
Çıkamıyor musun? Açan olmadı mı? Aç hadi, dur zıpla, birisi üstümüze çıkıyor bak. Aynen, heh, açalım, tamam. Üstüne çıkarak da zıplıyorlar oğlum öyle. Dur bakalım. Birisi gelsin. Çık abi. Heh, tamam. Devam edelim.
Baba, bu oyun takipçilerle de oynanıyor.
Efendim. Evet tabii takipçilerle oynanabilir. Yani birbirine dostluklarla oynanan bir oyun. Dostlukla oynanan bir oyun oğlum. Çok güzel.
Teşekkürler, açmışsın.
Arkadaşlar harika bir arkadaş tayfamız var şu anda. Grubumuz çok iyi gerçekten.
Siz çıkın.
Açıyorlar hemen. Evet geçiyoruz. Teşekkürler arkadaşlar.
Onlar üstünden zıplasın. Ben arkada kalayım.
Üstünden zıplıyor. Evet aynen. Bizim üstümüze basın, zıplayın. Hiç önemli değil. Yeter ki kapıyı açın bize arkadaşlar. Hadi bakalım hadi. Hadi duralım biz, zıplayın. Zıpladı. Gördün mü nasıl zıpladı? Bazıları iyi zıplıyor bayağı. Hadi bakalım bakayım. Hop. O nasıl zıplıyor öyle ya? Kendi zıpladı bak. Sen de zıpladın. Ha.
Ben zıpladım. O yükseldi, sonra zıpladı o.
Zıp. Heh. Evet bak. Heh, çok iyi. Çok iyi. Aç kapıyı, sen de kapıyı aç oğlum.
Teşekkürler.
Kapıyı açmadan gitme. Evet arkadaşlar, Roblox parkurundayız. Bir tane değişik bir parkurdayız şu anda. Nasılsınız? İyi misiniz bu arada? Umarım herkes iyidir arkadaşlar. Biz bayağıdır video çekemiyorduk. Artık yeni evimizde yerleşik hayata geçtik göçebeden, değil mi oğlum?
Hı hı.
Artık yeni evimizde, yeni stüdyomuzda oyunumuzu çekiyoruz.
Burası en yüksek.
En yükseğiymiş. Arkadaşlar bayağı yüksek burası gerçekten. Hadi bakalım oğlum, göster kendini. Hadi arkadaşlar gelin ekip, neredesiniz ekip? Hadi ekip zıplayın zıplayın ekip zıplayın.
Peki.
Hop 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 hop, harika, açtılar, harika.
Birisi geçmiş.
Güzel bir ekiple çok iyi oynanacak bir oyun arkadaşlar. Bakalım artık kaçıncı şeydeyiz bilmiyorum hiç. Heh.
Heh. Düşmememiz lazım herhalde yandan değil mi aşağıya? Hadi bakalım, hadi bakalım.
Ekip neredesiniz ekip?
Ekip, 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 gelin ekip. Hadi zıplayalım artık arkadaşlar, hadi. Hadi ekip, bizim sırtımıza <laughs> basıp zıplayın.
Baba.
Efendim oğlum. Efendim.
Bir de burada uzun zıplama da alınıyor.
Nasıl alınıyor?
Robux.
Robux'la alınıyor değil mi? Robux'la alınıyor, evet. Biz Robux almış mı?
Pandalar almış.
Alabilirler. Biz şimdi Robux almadan oynayabilmenin yollarına bakıyoruz oğlum. Evet, evet. Çünkü herkes Robux'la oynayamıyor yani. Sonuçta çoğu kişi Robux almadan oynuyor.
Açmışlar.
Açmışlar. Açıyorlar işte, zıplıyoruz. Evet, açın arkadaşlar. Birisi geçti galiba. Hadi geçti.
Baba az daha düşüyordu.
Geçti ve açtılar. Dikkat ediyorum oğlum, tamam. Lan birisi orada, açmışlar. Çok iyi. Bak. Hadi hadi hadi. Zıplayın zıplayın. Biz de zıplayalım. Zıplayalım. Herkes zıplasın. Zıplayın zıplayın.
Bizi düşürecekler.
Nah, geçtik geçtik. Yok yok, düşürmüyorlar. Heh. Zıplayın arkadaşlar. Zıplayın zıplayın zıplayın. Hop, sen de zıpla oğlum. Zıpla zıp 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 zıp. Evet. Evet, aç şeyi. Şeyi de aç. Açtılar. Neyse, açtılar. Hadi arkadaşlar gelin, hadi zıplayalım, hadi zıplayalım arkadaşlar. Zıp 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 zıp. Hadi hadi. Hadi hoppa. Evet. Çok güzel. Açtık mı? Açıldı değil mi? Tamam. Devam edelim oğlum. Bayağı zevkliymiş ya oyun. Tamamen imece usulü bir oyun arkadaşlar. Dostlukla kazanılabilecek bir oyun. Gerçekten böyle oyunlara bayılıyorum yani. Evet oğlum. Zıp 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 zıp. Hop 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 hop. Evet, çok iyi. Evet. Hadi bakalım.
Baba biraz sen oynasana.
Efendim. Biraz ben oynayayım. Ha?
Elim yoruldu.
Yoruldun mu? Tamam, şu anda ben zıplıyorum zıplıyorum. Aa, düşme inşallah. Düşmem inşallah. Bakayım, hop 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 hop. Hadi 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 hadi. Hadi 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 hadi. E ben böyle durayım, siz üstümden basın da zıplayın arkadaşlar, hadi. Oo, ben mi zıpladım? Açtılar, tamam açtılar. Oo, çok iyi. Hadi bakalım. Hadi. Heh, şöyle duruyorum. Hop hop hop. Hadi ben duruyorum. Zıplayın zıplayın. Hop, hop. Bayağı zıplamıştık ha.
Baba.
Efendim oğlum. Ay, evet arkadaşlar, gerçekten zıpladık.
Baba bir dursana.
Heh, durdum. Aldın oğlum. Dikkat et. Dikkat et. Heh.
Şurada bir şey görünmesi lazım.
Ne o chat şeyi? Tam oraya bakmaya gerek yok. Ver bana. <clears throat> Bu neymiş?
Orada hani yazıyor.
Claim dedi. You got 5 coins. Tamam. Bakayım şöyle. Hoppa. Bakayım neredeyiz şu anda. Hop. Ha, buradan da geçmişler. Arkadaşlarımızı kaybetmememiz lazım. Ekibi. Çünkü geçemeyiz bu sefer.
Baba sen bir dur, onlar geçsin.
Heh, heh. Tamam.
Önce onlar açsın, biz geçelim.
Ama biz de birlikte olmamız lazım ya, böyle şey yapıyoruz. Destek oluyoruz açılmasına diye ben böyle öyle hissettim yani oğlum. <laughs> Öyle olmuyor mu?
Öyle değil.
Destek olalım açılmasına biz de. Çorbada tuzumuz olsun yani bizim de. Ben o yüzden hani koşturuyorum önden <laughs> destek olayım diye. Evet, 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 evet. Bayağı uzun bir... Oo, işte bu. Aç kapıyı, kapıyı aç. İşte bu, devam. Aslan oğlum benim. Evet, güzel. Gerçekten beğendim. Yani kendin geçip gitmeyeceksin. Dostlarını da düşüneceksin her zaman oğlum.